Gel gel.
Oo ammi ne yapıyorsun?
Bu leblebidir. Her bir ısırıkta bana ne kadar para vereceksin?
iki yüz veririm.
Ben şimdi iki tane atıyorum bak.
Al.
Ver yüz kağıtımı ver. Şimdi dört tane atacağım. Her birisi ver birim ver ver.
İki tanesini aynı anda çıkart, sana üç yüz vereceğim.
Tamam. Aa, ver birim ver.
Aynı anda dört tanesini çıkart, sana beş yüz vereceğim.
Tamam. Tamam. Ona göre ben yiyecek gün. Ona göre bu iki, üç, dört, altı. Hmm.
Dayı al, geri kalan da benim olsun.
Ya para yetmedin.